Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çay saati sofralarınıza çok yakışacak, tadan herkesin tarif sorduğu, parmak yediren etimekli, köz biber ve patlıcanlı salata tarifini paylaşmak istiyorum. altı yedi tane kadar orta boy patlıcanı videoda gördüğünüz gibi yeşil yaprak kısımlarını kopartarak közmatiğe yerleştirelim ve ocağa alalım. Çevirerek patlıcanları közleyelim. beş adet yaklaşık yarım kilo kadar kırmızı kapya biberi de yine güzelce yıkayarak ben airfryer'de közlemek istedim. Sizler isterseniz közmatikte veya fırında da közleyebilirsiniz. Her iki tarafını da çevirerek közleyelim. Ilınan patlıcanların kabuklarını soyalım. Ve videoda gördüğünüz gibi tahtanın üzerinde ince ince kıyalım. Sizler isterseniz daha iri şekilde kıyabilirsiniz. Daha sonra biberlerin de kabuklarını soyalım. Ve çekirdeklerini temizleyerek onları da tahtanın üzerinde yine kıyalım. Bir paket etimeği büyük boy dikdörtgen borcamın içerisine yerleştirelim.
Daha sonra tavanın içerisine çeyrek çay bardağı ben sıvı yağ ve zeytinyağını karışık kullandım. Yağı tavaya alalım. Üzerine közlenmiş patlıcan, közlenmiş biber, iki üç diş rendelenmiş sarımsak ve yarım tatlı kaşığı kadar tuz, birer çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, pul biber ve karabiber ekleyelim. Orta ateşte iki üç dakika kadar sürekli karıştırarak kavuralım. Harcımızın kavrulması yeterli. Bu aşamada ocağın altını kapatalım. Ve üzerine birkaç dal ince kıyılmış maydanoz ekleyelim. İyice karıştıralım. Ve harcımızı hemen sıcakken etimeklerin üzerine dökelim ve eşit şekilde yayalım. Harcımızı sıcakken dökelim ki etimeklerin yumuşaması için. Ben etimeklerin iyice yumuşamasını istediğim için oda sıcaklığına geldiğinde üzerini streç filmle kapattım. Ve buzdolabında bir gece bu şekilde beklettim. Ve ertesi günü salatamızın yoğurdunu hazırlayalım. Ben bir kase kadar kendi süzdürmüş olduğum yoğurdu kullandım. Üzerine bir kase kadar da normal yoğurt ekleyelim. Yarım çay kaşığı kadar tuz ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam alması için tel çırpıcıyla karıştırdım. Bu aşamada isterseniz yoğurdun içerisine dövülmüş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben patlıcanlı karışıma eklediğim için yoğurdun içerisine eklemedim. Bir gece beklettiğimiz salatamızı açalım ve üzerine yoğurdu dökelim. Eşit şekilde yayalım.
iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ kızdırdım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ekleyip ocaktan aldım. Salatamızın üzerine sosumuzu gezdirelim. Dilimler halinde keselim ve her defasında bıçağı temizleyerek keselim. İnanılmaz lezzetli, parmak yediren bir salata oldu gerçekten de. Bir kez denediğinizde sürekli yapacağınız salatalardan biri olacak. Daha sonra her bir dilimin üzerini kıyılmış maydanozla süsledim. İnanılmaz lezzetiyle salatamız servis için hazır. Gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyin. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Salatamızı soğuk soğuk servis edelim. Videoda da gördüğünüz gibi etimekler yumuşamış. Çok lezzetli, harika bir salata oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.